Yine Osmanlı son dönem, yani bin dokuz yüz on ikide vefat eden, e, Hattat Sami Efendi'ye ait bir yazı. Bu yazı altınla yazılmış, siyah bir kağıt üzerine yazılmış bir yazıdır. Burada cennetle ilgili bir ayet-i kerime yazılmakta. Şimdi hat eserlerinde şöyle hattatın imzası, şurada da hicri tarih yazdığı döneme ait hicri tarih atılır. Harf formları da daha böyle şeydir, zariftir. Mesela dikkatli baktığımızda daha estetik görüyoruz. Evet, mesela bakın bu tuğra, bu da yine Sami Efendi'ye ait bir tuğra. Bakın çizgiler kalın, estetik, ince olması gereken yerde ince, kalın olması gereken yerde kalın. Ama bu kalınlık, kalem ucu kalınlığı her yerde eşit. Yani bir yer çok kalın, bir yer çok ince değil mesela. Hani estetik olarak yine imza ve hicri tarih gördüğünüz gibi. Bu da yine bir örnek.